Evet sevgili izleyenler, Demir Grup Sivasspor final niteliğinde bir maça çıkıyor. Bugün saat 20'de Konyaspor'la karşılaşacak. Tabii biz de maç önünde 4 Eylül stadyumundayız. Kadrolar belli oldu. Hemen ben size kadroları söyleyeyim. Sivasspor karşılaşmaya kalede Ali Şaşal Vural'la başlayacak. Savunmanın sağında Murat Palili, solunda Uğur Çiftçi oynayacak. Stoper ikilisi de Gutas'la Caner Osman Paşa. Orta sahada Harisis, Fredrik Ulvestad ve Samuel Sainz görev yapacak. Savunmanın tabi Hakan Arslan da ilk 11'de bu arada Max Gradel'in yerine. Hücum hattında Erdoğan Yeşilyurt ve Leke James var. Hemen şu bilgiye verelim. Türkiye Kupası'nda, Ziraat Türkiye Kupası maçında sakatlanan Max Gradel bu karşılaşmada sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Konyaspor ise kalede İbrahim Sehiç ile maça başlayacak. Adil Demirbağ, Guilherme, Soner Dikmen, Calvo, Mahir Emreli, Melero, Andreas, Moreno, Mihalak ve Cebrail ilk 11 ile Konyaspor karşılaşmada mücadele edecek. Sivasspor'un yedeklerinde ise Emre Satılmış, Isaac Kofi, Robin Yalçın, Mustafa Yatabare, Clinton Enji, Samba Kamara, Emre Gökay, Ahmet Musa, Jordi Caicedo ve Mehmet Albayrak var. Aslında ilginç bir ilk 11 ile savunma üçlü bir orta saha var. Aslında bizim beklentimiz Max Gradel'in yerine Emre Gökay'ın ilk 11'de sahaya çıkmasıydı. Ancak teknik direktör Rıza Çalımbay karşılaşmada onun yerine Hakan Arslan'a görev vermeyi tercih etti kupa maçı ile birlikte. Tabi Sivasspor için artık final niteliğinde bir maç. Son iki maçı kaldı. Haftaya bay geçecek. Haftaya bay geçeceği nedeniyle küme düşme hattında çok yakından ilgilendiren bir maç. Bugün bütün karşılaşmalar saat 20'de başlayacak. Sivasspor'un bu maçtan mutlaka 3 puanla ayrılması gerekiyor. Konyaspor ligde biraz daha rahat durumda. Avrupa ile ilgili bir sıkıntısı yok. Küme düşmeyle ilgili bir sıkıntısı yok. O yüzden Sivasspor'un bu maçı mutlaka 3 puanla kapatması bekleniyor. Sivasspor şu anda ligde 37 puanla 14. sırada. Hangi Kredi Ümraniyespor'un küme düştüğünü söyleyelim. Zaten deprem nedeniyle Gaziantep Futbol Kulübü ile Atakaş Hatayspor'da ligden çekilmişti. İki takım küme düşecek ve artık son bir takım kaldı. Küme düşecek bir takım kaldı. Bu küme düşme hattında şu anda Giresunspor, İstanbulspor, Demir Grup Sivasspor, Antalyaspor, nitekim biraz da Ankaragücü ve Kasımpaşa küme düşme tehlikesinde bulunuyor. Aslında karşılaşmayı hemen şunu da söyleyeyim. Karşılaşmayı Bahattin Şimşek yönetecek. Yardımcılıklarını ise birinci yardımcı hakem Kamil Çetin ve diğer yardımcı hakem de Emre Eray Eysoy. Aslında nasıl bir maç bekliyor bizi?
Sivasspor'un mutlaka 3 puan alması gerektiğini söyledik. Çünkü bu maçta puan diğer hafta bay geçecek ve bir sonraki haftada kendi sahasında Kayserispor'la karşılaşacak. Giresunspor'un 3 maçı kaldığını söyleyelim. O yüzden Sivasspor'un bu maçta mutlaka ilk 3 puanını almayı hedefliyor. Tabii maçı da değerlendireceğiz. Bakalım nasıl bir maç bekliyor. İşte konuklarımızdan biri de Sivas'ın spor yorumcularından Mustafa Ateş. Hemen ona mikrofonu uzatalım. Evet abi, nasıl bir maç bekliyorsun? Artık hafta içi de konuşmuştuk. Final dediğimiz maç bu maç. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum size ve yayın ailenize. Şunu söyleyebilirim. Az önce ben de tam stada gelirken kadroyu aldım. Kadroda tabii beklediğim futbolcular vardı ama sürpriz değil. Normal bir kadro. Yalnız burada ben Yatabare'yi görmek isterdim ilk 11'de özellikle. Demek ki tam düzelmemiş. Yine bilmiyorum açıkladınız açıklamadınız. Max Gradel yok. En önemli kozlarından bir tanesi Demir Grup Sivasspor'un. Bugün Max Gradel'i göremiyoruz. Kadroda yok zaten normalde. Sakatlığı devam ediyor. Taraftarlar camia bu maça olmazsa olmaz olarak bakıyor. Ben de aynı şekilde bakıyorum. Yani bugünkü maçtan beraberliktir, işte telafisidir olmayan maçlar. Çünkü ligin bitimine 2 hafta kaldı Sivasspor adına. Az önce diğer takımların son durumlarıyla ilgili canlı yayınlar izledim buraya gelirken. İşte bir Sivas'ı yakından ilgilendiren maçlar var. İstanbulspor, Adana Demirspor, Giresunspor, Trabzonspor. Şimdi onlara bakıyorum. Onlar da aynı kendi oynadıkları karşılaşmalara olmazsa olmaz, kaybedildiği takdirde ligi kaybedecekleri bir maç olarak bakıyorlar ki bugün günün sonunda, yani 2 saatlik 8.20'de başlayacak karşılaşmalar. 2 saatlik sürenin sonunda, yani oynanacak 90 dakika, zorlu 90 dakikaların sonunda birçok şey sevgili Uğur neticelenecek, şekillenecek. Onu özellikle söyleyeyim sana. Yani bugün bir takımı daha ayırabiliriz böyle, yani şans azalabilir. Kim olur? İhtimal olarak söylüyorum bunlar tabii ki. İşte İstanbulspor'u ben görmüyorum açıkçası. Giresunspor'u daha çok böyle oradan çıkamayacak gibi görüyorum. Yani o bölümde kalacak gibi. Sivasspor'un bugünkü alacağı sonuç çok önemli. Sivasspor alacağı sonuçla geriye kalan bir haftası var. Sadece Kayserispor'la kendi sahasında oynayacağı maç kalıyor. Biz diğer takımlara bakmayalım. Geçen sizin yanınızda da söylediğim bir cümle vardı. Artık biz kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Biz Giresun'a, İstanbul'a, diğer takımlara oynamış, oynamamış, kazanmış, kazanmamış bakmayacağız. Sivasspor bugün çıkacak 4 Eylül Stadyumunda. Bilmiyorum taraftar durumu nedir, son durum nedir?
5000 bir bilet satılmış gözüküyor.
Öyle mi? 5000 civarı. Az önce çevreden geldim ama o hareketliliği göremedim. Muhtemelen biraz sonra hareketlilik başlayacaktır. Ben de umut ediyorum bu karşılaşmada hakem ön plana çıkmasın. Yani karşılaşmanın hakemi Bahattin Şimşek, Aydın bölgesi hakemi. Çok ön plana çıkmadığı, hakem hatalarının olmadığı, VAR'ı konuşmadığımız sevgili Uğur bir maç olmasını temenni ediyorum.
Ancak eskilere göre belki bunu bugün değil de başka günlerde de daha farklı konuşabiliriz. Stadyumlardaki seyircinin neden azaldığını, gelmediğinin çok nedeni var. Çok sebepleri var. Kritik maç bir Süper Lig'de yani tabiri yerindeyse kalma maçı, yani Süper Lig'de devam etme maçı. 38 yıl sonra gelmişsiniz. Sadece bir yıl ara vermişsiniz ama çevreye bakıyorum ne heyecan var, ne atmosfer var. Şehre bakıyorum hafta içerisinde en ufak heyecan yok. Atmosfer yok. Hiçbir şey yok. Yani Sivasspor'un ve diğer Süper Lig takımlarının, belki de Anadolu takımlarının Uğur, artık bundan sonra tribünlere seyircinin nasıl geleceği konusunda bir çalışma yapması lazım. Belki Futbol Federasyonu yapması lazım ama şimdi kader maçı diyoruz. Hepimiz sosyal medyada okuyoruz yazılanlar ama şu andaki tablo hiç öyle kader maçı bir maç değil yani. Böyle de bir hava var.
Aslında yani bir beraberlikte dahi Sivasspor moral motivasyon olarak düşebileceği bir maç. Çünkü diğer maçlarda da işte Giresunspor, İstanbulspor'un alacağı sonuç.
Ya tabii. Alınacak sonuçlar etkileyecek.
Çünkü bizim iki maçımız kaldı. Bu maçla birlikte iki maçımız kaldı.
Evet. Bir hafta dinlenecek.
Diğer takımların 3 maçı var.
3 maçı var.
Yani Sivasspor'un yani beraberlikte dahi moral motivasyon olarak sıkıntı çekebileceği bir maç.
Ve kolay maçları var. Çok büyük sıkıntı.
Max Gradel'in yokluğu nasıl etkiler?
Max Gradel'in yokluğu şöyle. Max Gradel'de ben özellikle ikinci yarı için söyleyeyim. Max Gradel'de müthiş bir performans düşüklüğü var. Tabiri yerindeyse oynadığı maçla oynamadığı maç aslında çok fazla da ikinci yarı için söylüyorum ayırt edemiyoruz. Max Gradel bir düşüş yaşadı. Ben bunu her zaman söylüyorum. Dia Saba'nın gelişiyle %70 bir düşüş yaşadı. Daha sonra da bunu toparlayamadı. İşte hırçın olması, Avrupa maçı, ardından lig maçlarının arka arkaya gördüğü kartlar, daha sonra saha içerisinde kalıp çıkarken yani sahadan oyundan alınırken yaptığı tepkiler. Ben Max Gradel'in bu sezon için özellikle ikinci yarı için Sivasspor'a çok fazla şey kattığını düşünmüyorum. Sebebi ne denir? İşte yabancı futbolcuların bazı olaylar var biliyorsunuz. Şimdi bu hafta sakat tedavim için yurt dışına gittiği falan söyleniyor. Tam bunu teyit edemedim.
Sivasspor bir açıklama yaptı. Forma giymeyeceğine dair bir açıklama yaptı.
İçi. Evet, öyle bir şey yaptı. İşte o yüzden sosyal medyada yazandan konuşuyorum ama yabancı futbolcularda da şöyle bir durum var. Eğer bir hafta sonra bay ya da dinlenme varsa yabancı futbolcular ya sarı kart görüp o tatili uzatıyor ya da gelmemek, katılmamak için umurunda olmuyor yani. Aslında Sivasspor'un kader maçıymış. Sivasspor bu maça çok önemli bakıyormuş. Bir de diğer açıdan bakacağım. Özellikle Konyaspor maçı tarafından bakacağım. Konyaspor ve Kayserispor bizim oynayacağımız takımlar Süper Lig'in şu anda en rahat takımları. Hiçbir dertleri, problemleri yok. Yani gelecekler buraya, maçlarını oynayacaklar. Onlar sadece prosedürü tamamlayacak. Yani sezonu tamamlama maçları gibi. O yüzden Konyaspor'un hiçbir en ufak bir kafasını karıştıran bir karşılaşma değil. Alacağı sonuç, kaybetmesi, kazanması durumunda. O yüzden Konyaspor'un çok rahat futbol oynayacağını düşünüyorum. Ha, bunu taraftarlarımız yanlış algılamasınlar. Bu rahat futbolu ya da çok fazla mücadele etmeyecek anlamında algılamasınlar. Yani rahat bir takım ne yapacak?
Aslında biraz da tehlikeli bir şey. Çünkü rahat rahat oynayacak, stres yok, şey yok.
Tehlikeli bir şey. Onu diyorum işte yani o
Böyle çok Antalyaspor böyle bir maçta küme düştü rahat bir takımla.
kesinlikle böyle maçlar ev sahibi takıma yaramıyor. Yani daha doğrusu kazanmak isteyen, mutlak puan almak için sahaya çıkan takımlara bu tür maçlar yaramıyor. Niye?
Çok relax oluyor. Hani her zaman söylüyoruz ya, rehavete yer yok. Kim rehavetten bahsediyorsa mutlaka bunun cezasını, faturasını çekiyor. O yüzden inşallah biz bugün kazanalım. Bir şekilde kazanalım. Nasıl olursa olsun kazanalım. Bak, futbol oynamayalım. Çok pozisyon üretmeyelim. Neticede şu sahadan bugün 3...
1-0 olsun bizim olsun.
Ya futbolun deyimi vardır meşhur. Ama ben bugün diyorum ki bugün futbolda olmasa da biz sahanın, hakemin bitiş düdüğüyle sahadan 3 puanla şuraya gelelim. Maç sonrasında da bu aynı atmosferde, aynı havada konuşalım. Çünkü ben havaya da bakıyorum. Biraz bulutlu hava, kara hava. Böyle bir kara hava olmasın maçtan sonra diyorum yani. Kazanalım. Ligde en azından kalmamızı %100 olmasa da belki matematiksel %90 sağlamış olarak bu sahadan ayrılalım diye düşünüyorum.
Abi ben kadroya gelecek olursak kadroda aslında Samuel Sainz yine kanatta gibi gözüküyor. Çünkü orta üçlü Harisis, Ulveşat ve Hakan Arslan.
Aslında çok güzel bir konu söyledin.
Samuel Sainz yani kanatta oynadığı maçlarda çok etki gösteremedi aslında. Yani iyi gol ve asist ortalaması var ancak yine kanatta gibi gözüküyor. Yani bu hocanın aslında ben Emre
Uğur, Samuel Saiz'in yeri değil ora. Kanat faydalı olmuyor.
Gradel'in yerine ben aslında Emre Gökay'ı bekliyordum açıkçası.
Erdoğan nerede? Yedekte mi? Bakmadım tam.
Emre Gökay'ı, Emre Erdoğan ilk 11'de, Erdoğan Saiz de sol gibi oynayacak büyük ihtimalle.
Hayır yok. Erdoğan 11'de. Sağ tarafta mutlaka oynayacaktır. Saiz evet o tarafta olabilir. Diğer oyunculardan Emre Gökay ya şans vermiyor. Yapacak bir şey yok. Genç futbolculara karşı bunu hafta içerisinde de tartıştık. Geçen maçtan sonra da konuştuk. Çok fazla şans vermiyor. Yani Rıza Hoca hatta biraz da işi şimdi söylesek diyecek ki böyle bir kritik maça çıkıyoruz. Ligde tecrübesi olmayan bir futbolcu. Nasıl vereydim diyebilir maçtan sonra, işte bunu yaşamış gibi anlatıyorum yani, konuşmuş, maç bitmiş gibi. Böyle bakış açısıyla bakabilir. Samuel Saiz'da bir düşüş var. Çok ciddi bir düşüş var. Yerini mi beğenmiyor? Hoca orada oynattığı için o bölgede faydalı olamayacağını mı düşünüyor? Ben de aynı görüşteyim. Samuel Saiz yerini beğenmiyor. Bir futbolcunun yeriyle çok oynarsanız inan ki performansını düşürürsünüz. Yani onu kazanacağım derken kaybedebilirsiniz. Samuel Saiz'i de kaybetmek üzere diye düşünüyorum. Ligin bitişine geldi Allah'tan, yani yaklaştı. Eğer bu hareketlere, bu tarz oyun performansına göre devam etseydi Rıza Hoca, Samuel Saiz çok fayda sağlamayabilirdi. Caner Osman Paşa var. O da maç tecrübesi olan bir futbolcu. Murat Palülü 2-3 haftadır yoktu. O tekrar kadroya dönmüş. Yarisiz konusunda ben Yarisiz'den hala çok şeyler bekliyorum. Ama sezonun sonu bitti artık. Bu saatten sonra şu iki maç oynasın. İki maçta çok iyi oynasın. Daha fazla bir şey beklemiyorum. Ama geldiği günden itibaren çok şey bekliyordum. Frederick zaten düz görev adamı. Ne görev versen yapabilecek sahada futbolculardan bir tanesi. Bizim en büyük problemimiz ne biliyor musun? Biz her şeye kadar topu ceza noktasına kadar getirebiliriz. Ceza alanı çevresine çevirebiliriz ama önemli olan kaleye o topu atmak bir an önce. Yani o şutu kaleye göndermek ya da skor üstünlüğünü sağlamak. Ben bu açıdan bakıyorum. En çok üzerine durduğum konu Forvet mevkisinde kim görev alır daha sonra diyorum. İşte denedik. Jordi'nin ben bilmiyorum senin görüşün, çok fazla Sivasspor'un gol umutlarını yanıt almayacağını düşünmüyorum.
Eğer maçın gidişatına göre yani eğer ilk yarıda golü bulamazsak yüksek ihtimalle ikinci yarıya hoca Yatabare ile başlar diye düşünüyorum ben de. Çünkü Lekeci'nin Fenerbahçe maçında da çok etkili oynayamadı. Yatabare oyunu aldı. Yatabare'nin bir sakatlığında olduğunu pek düşünmüyorum. Büyük ihtimalle o kırmızı karttan dolayı hocanın herhalde kızgınlığı devam ediyor.
Hocanın böyle şeyleri var. Rıza Hoca'nın, daha doğrusu eski, biraz eski demeyeyim belki alınabilir şimdi hoca. Tecrübeli hocaların böyle deneyimleri var. Yani bir eğer takarsa bir futbolcuya onu sezon sonuna kadar götürüyor böyle. Yarım yamalak oynatıyor, tam oynatmıyor. Bir hafta önce deplasmanda oynatıyor. İşte Sivas'a geliyor oynatmıyor. Bence Yatabare'de o attığı tokadın faturasını ödüyor. Net söylüyorum. Eğer o tokadı atmasaydı rakip Ümraniye deplasmanında, bunu itiraf etti, doğru mu? Dedi ya, eğer dedi Yatabare dedi o kırmızı kartı görmese biz maçı kazanırdık.
Dedik yani. Biz maçı kazanacaktık dedi yani 3 puan.
O kadar ileri yani seviyede eleştirdi, kendi eleştirdi. Ama inşallah maçtan sonra eleştirecek çok şey olmasın diyorum ben. En önemli şey Sivasspor'un kazanması, Konyaspor karşısında taraftarın da desteğiyle. Ben skor ne olursa olsun, bakın oyunun içerisinde skor ne olursa olsun bitene kadar kesinlikle ve kesinlikle aleyhte tezahürat, kötü tezahürat, takımın aleyhinde tezahürat, yönetime tezahürat, teknik heyete tezahürat lütfen ve lütfen yiğidolar yapmasınlar. Özellikle söylüyorum çünkü bu çok büyük moral bozuyor. Sahada geçmişte olan biri olarak söylüyorum. İnsan kulaklarını ister istemez duymasın etmesin diyorsunuz ama insanız, hepimiz insanız. O duyuluyor yani ve
Ya bir de futbolcular duyuluyor ama futbolcular da hani taraftara hani birkaç kere şeyde bu protestoda taraftara cevap verdi.
dönmesinler.
Zaten sahadaki motivasyonu düşürüyor.
Vermeyecek. Aslında bak aynı olay Uğur. Taraftara da dönüp futbolcu vermeyecek yani, anlatabildim mi? Bak nasıl ben taraftara diyorum. Kötü de olsalar, oyundan düşseler de mağlup duruma da düşebiliriz, Allah korusun. Olmasını hiç istemediğim sahne ama futbolcular dönüp hareket çekmeyecek yani takıma ya da taraftara. Bunu özellikle söyleyelim. Biz bugün kazanmak için ne gerekiyorsa sahada yapalım. Çünkü son 180 dakikamız. Artık Konyaspor maçıyla bunu final yapacağız. Kazandığımız takdirde ben tekrar söylüyorum, ligde kalma yolunda %90'lık bir seviyeye çıkmış olacağız. Net.
Aslında bugün alacağımız 3 puan bence bizi ligde bırakır.
Yani şey anlamında tabii diğer rakiplerin durumuna bağlı.
Yani bırakır ama matematiksel yani.
Ha, matematiksel bırakmayabilir ama diğer rakiplerin kazanması halinde matematiksel kalmayabiliriz bugün ama kalabiliriz de böyle bir maç yani. O yüzden biz ne yapacağız? Tekrar söylüyorum. Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Sahada bugün mücadele edeceğiz. Bizi Giresun'un maçı, İstanbulspor'un maçı, diğer takımların maçı ilgilendirmiyor. Bir eleştirimde keşke bugüne kadar gelmeseydik. Yani ligin son haftasına kadar gelip de burada bu yorumları yapmasaydık. Nasıl kalırız hesabı yapmasaydık. Tam tersi geçen senelerde ne yapıyorduk? Bu maçı kazanırsak Avrupa'ya kalırız. Bu maçı kazanırsak, doğru mu? Bu maçı kazanırsak işte 5. bitiriyoruz ligi. Bu maçı kazanırsak işte Türkiye Kupası'nda daha rahat oynarız gibi. Bir eleştirimde Türkiye Kupası'na eğer biz ligde iyi bir konumda olsaydık Türkiye Kupası'nı bu kadar kolay bırakmazdık ya.
Evet abi, çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Rica ederim. Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi sağ olun, çok teşekkür ederiz o değerli yorumların için.
Görüşmek üzere. Rica ederiz. İyi yayınlar.
Evet, şimdi Oğuzhan Şarzep'e döneceğiz. İşte Oğuzhan, nasıl bir maç bekliyorsun? Sivasspor için kader artık final niteliğinde bir maç.
Evet. Öncelikle Uğur Hocam, tüm izleyicilerimize iyi yayınlar diliyorum. Sivasspor için gerçekten hayati derecede önemli bir maç. Kadrolar da açıklandı. Siz daha demin siz de saydınız. Bir daha baştan saymaya gerek yok. Eksiklerimizde Gradel ve Ziya eksiğimiz var. Ardından hocam Rıza Çalımbay nasıl bir kadro çıkaracağı merak ediliyordu. Rıza Çalımbay kadro çıkarttı yine. Yani bir değişiklikler aslında var hocam. Yani Emre Gökay yine gördüğüm kadarıyla kadroya almamış hocam yani. Neden almadığını da yine anlamış değilim. Son 2 hafta kaldı. Aslında artık Emre'ye şans vermesi gerekiyordu. Neyse artık bunlara yapacak bir şey yok. Hocam aslında bakacak olursak Sivasspor için hayati önem taşıyan bir maç.
Final artık, final.
Final yani hocam. Rıza Çalımbay sezon başından belli söylüyordu. Her maçımız yani geçen sezon başından belli söylüyordu yani sezon başından belli. Final maçı, final maçı, final maçı, her maçımız final diyordu. Artık gerçekten de bu iki maç final maç. Şu an Konya maçı, haftaya bay geçiyoruz. Sonra Kayseri maçı. Bu iki maçta gerçekten final maçı yani. Finale aslı şimdi geldik. Final maçlarımız şimdi. Beraberlik de değil hocam yani Uğur hocam siz de biliyorsunuz. Beraberlik bile dahi değil, kazanmamız gerekiyor bu maç. Çünkü rahatlamamız için kazanmamız gerekiyor. 3 puan için çıkacağız maça. Az önce sayıları aldım hocam. Şu an 27.530 kişilik stadyumun yani şu an daha 5.000'e yakın bir bilet satılmış. Kombinelerle beraber yani 6.000 olur ya da olmaz. Çok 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 az bir sayı. Çok az bir sayı. Yani taraftar haklı mı haklı gelmemekle. Tepkili mi tepkili. Ama yani şu an
Ama bir tane Sivasspor var ya, bugün kaybettik mi küme düşeceğiz. Onlara da çok büyük bir ihtiyaç var burada.
kesinlikle yani Uğur Hocam dediğimiz gibi Sivasspor'a düştüğü zaman Sivas'a olacak her şey yani. Yani taraftar neden gelmedi yine anlamış değilim aslında. Maçın saati de iyi yani 8. Hani iş çıkış saati de değil. Millet rahatça evine gidip yemeğini yedikten sonra gelebilir yani maça. Ama gelmemiş yani gördüğüm kadarıyla stat çevresinde de çok bir kalabalık yok görüyorsunuz siz de. Yani taraftar artık bir şey diyemiyor. Zaten iki maç kaldı. Uğur Hocam maça gelecek olursak yani Sivasspor ilk yarı bir golü bulup erkenden golü bulup rahatlamalı. İkinci yarıda da yani daha bir rahat bir maça çıkmalı. Ama Sivasspor bunu düşünmek istemiyorum yani söylemek de daha istemiyorum ama Sivasspor kaybederse gerçekten işler çok kötü. Çok kötü yani. Gerçekten düşünmek daha istemiyoruz yani bunu. Konyaspor cephesinde maç rahat. Konyaspor açısından maç rahat maça çıkacak.
Yani eleğini esti, eleğini astı artık Konyaspor.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam yani. Konyaspor için maç rahat ama Sivasspor için ise çok zorlu bir maç. Sivasspor panik yapmamalı hocam yani hata yapmamalı, panik yapmamalı. Maçı rahat bir şekilde akıllıca futbol oynayıp kazanmalı. Çıkacak takır takır futbolunu oynayacak, kazanacak hocam. Bu iki maçı başka bir şansı yok yani kazanmaktan başka. Beraberlik dahi değil yani. Hocam ne diyeyim yani haftaya zaten bay geçiyoruz. Bu maçtan sonra inşallah bu maçı kazanırız. Haftaya da bay geçiyoruz. Sonra da geri Kayseri maçımız var. Kayseri maçıyla kapanış yapacağız. İnşallah o maçı da kazanırsak ligde tutunuruz diye düşünüyorum. Ama bu maçı kaybedersek işler kötü. Alt tarafta da puan farkı da çok fazla yok yani. Bakalım hocam.
Alt taraftakilerin bir maç fazlası var bizden yani baktığın zaman.
Aynen aynen hocam yani öyle de bir faktör var aslında. Bunu da önüne getirmek lazım yani. Yani bakalım hocam nasıl bir maç bizi bekliyor. Yani zor bir maç bizi olacak.
Şimdilik böyle diyelim hocam. İnşallah hayırlısı olur.
Evet, değerli yorumlar için sana da teşekkür ederiz. Sivasspor spor camiasının önemli isimlerinden Ali İzgi abimiz yanımızda. Abi nasıl bir maç bekliyorsun? Artık dananın kuyruğu kopuyor. Artık Rıza Hoca'nın hani birinci haftadan sonra final dediğimiz noktadayız artık. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Biz sezon başından beri sürekli final oynadık ama bu gerçekten final.
Kadroları da gördün. Neler söylersin?
Yani bu karşılaşmada herkesin söylediği klasik söz, mutlaka yenmemiz lazım. %99 yenme ihtimalimizin olması gereken bir karşılaşma. %1'i niye bırakıyorum? Rakiplerimiz yenilirse ancak bizim bir hafta daha opsiyonumuz olabilir. Onlar kazanır. Eğer biz bugün buradan bir galibiyet çıkaramazsak bizim için kötü günlerin kötüsü olur. Onun için de bu akşam telafisi olmayan bir maça çıkacağız maalesef.
Kadroları nasıl değerlendiriyorsun abi? Gradel yok. Onun yerine Hakan Arslan oynuyor gibi duruyor diğer maçlara göre. Samuel Sainz yine büyük ihtimalle sağ açıkta oynayacak. Solda da Erdoğan Yeşilyurt görev yapacak gibi duruyor. Kadroları nasıl değerlendirirsin?
Gradel'in yokluğunu bugün yokluk saymam. Çünkü sezon başından itibaren Gradel bu sezon itibariyle bize doğru düzgün bir futbol oynadığını söylemek çok iddialı olur. Belki birkaç maç, bir 10 dakika, bir 15 dakika oynamış veya bir skor etki etmiş olabilir. Onun dışında kolektif oyun, takım oyununa baktığımız zaman Gradel bu sene yoklar oynadı maalesef. Gradel'in yokluğunu çok arayacağımızı düşünmüyorum. Ama eğer sol tarafta gerçekten Hakan oynayacaksa, ki bunu sahaya çıktığı zaman kadro dizilişe baktım.
Büyük ihtimalle Erdoğan solda, Samuel Sainz sağda gibi düşünüyoruz.
Dizilişe gibi düşün yani veya forvet arkası gibi olabilir.
Hakan Arslan biraz forvet arkası gibi oynayacak.
Burada da belki kenardan gelecek ortalara kafa vurmayı hesaplamış olabilir. Konya savunmasının ve orta sahasının yüksek insanlardan oluşmasının hareketle böyle bir taktiksel diziliş ortaya koymak istemiş olabilir. Bütün bunlara takım sahaya çıktığı zaman oyun planına baktığımız zaman göreceğiz ama dediğim gibi Gradel'in yokluğunu çok arayacağımızı düşünmüyorum. Eldeki kadro itibariyle de çıkarabileceği ideal 11 diyebiliriz. Kadronun kimin oynadığının bugün hiçbir önemi yok. Bugün kim oynarsa oynasın biz bugün skor yapmak zorundayız.
Taraftar aslında taraftan da çok bilgisi yok. Şu ana kadar 5000'e yakın bir bilet satılmış. Yani bu final niteliğindeki maça bu kadar az sayıda taraftar gelmemesi ve şehirde de bir hafta içi de çok fazla bir maçın önemine dair bir şey de görmedik. Bunu nasıl değerlendirirsin abi?
Valla bunun bir tanımı yok. En azından bunun tanımını biz yapamıyoruz. Bunun bir sosyologların araştırması lazım. Yani hakikaten bir tanımı yok. Çünkü yani bu takım tamam eyvallah bu sene beğenmemiş olabilirsiniz. Eleştirilecek çok şey olabilir. Bu sene belki saç baş yoldurmuş da olabilir. Pozitif futbol oynamamış olabilir. İstediğimiz sonuçları alamamış olabilir. Umulmadık yenilgiler almış olabilir. Hiç umulmadık takımlara puanlar hediye etmiş olabilir. Bugün bizi bu dar boğazın içine krize sokmuş olabilir ama Bu yıl itibariyle bu aynı takım çok da uç yerlere gitti. Çok da kimsenin hayal etmediği başarılar elde etti. Ne diyecek olursanız haliyle bu sene Avrupa Kupalarında oynadı. Bu sene Türkiye takım sıralamasında 12. basamağa yükseldi. Seneye Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan bir takım göndereceğiz. 5 takımla yine Avrupa'ya gideceğiz. 12. basamağa gelene kadar Sivasspor'un altın puanları kazandığını hiçbirimiz inkar edemeyiz. Türkiye Kupası'nda öyle ya da böyle yarı final gördü. Yani bütün bunların da bir anlamının, bir kıymetinin olması lazım. Her şeyden önce Süper Lig'de olmanın bir anlamının olması lazım. Çünkü ben bu takımın 3. Lig'de oynadığı o kötü günleri biliyorum. 3. Lig'de küme kalmaya oynadığı günleri biliyorum. Biz deplasmana 5000 kişiyle giderdik. Yani eğer takım kötüyse, lig kötüyse, takım beğenilmiyor, futbolcu beğenilmiyorsa o zaman beğenilmemesi gerekirdi. Bu olsa olsa doymuşluk diye düşünüyorum. Yani fazla doyduk biz bu işlere.
Aslında Türkiye Kupası geçen yıl bugünlerde biz Türkiye Kupası şampiyonluğunu kutluyorduk.
Yani Türkiye Kupası şampiyonluğu kutluyorduk.
Bugün küme düşmemeyi konuşuyoruz yani.
Yani maalesef Anadolu kulüplerinde bu zikzaklar var. Sadece bizim başımıza gelmedi. Birçok takımın başına geldi. Bu defa da biz yaşıyoruz. Ama aslında bu potansiyele, yani biz buradan çıkabilecek güce, potansiyele, tecrübeye sahibiz. Hem yönetimimiz bu tecrübeye sahip, hem teknik heyetimiz bu tecrübeye sahip, hem de sahada oynayan hangi ömür olursa olsun bu tecrübeye sahip. Biz taraftar olarak da aslında bu darboğazlara çok girdik, çıktık ve çok şeyi başardık. Biz de sahibiz. Yeter ki sadece burada inanmak lazım, kenetlenmek lazım ve oraya odaklanmak, fokuslanmak lazım.
Abi belirsizlik takımı bu duruma getiren belirsiz. Rıza Hoca ligin 6. haftasında ben sezon sonu ayrılacağım dedi ve Sivasspor'da olan bir kongreye gidiyor. Belirsizlik takımı bu duruma getirmesinde etken olmuş mudur?
Şüphesiz etken olmuştur ama Sivasspor ölçeğinde bir takımı sadece o söylem buraya getirmemeli. Çünkü dedim ya, biz hakikaten tecrübeli bir takımız. Yani ve oynayan oyuncular da nihayetinde Süper Lig'de oynuyorlarsa tam anlamıyla profesyonel futbolcular. Yani eğer profesyonelseniz hocanızın bu açıklaması sizi o kadar da düşürmemesi gerekir.
Evet abi değerli yorumların için çok teşekkür ederiz. İnşallah galibiyet olur diyorum.
Maç sonrası inşallah seviniriz.
İnşallah seviniriz. Evet sevgili
Bir cümle daha söyleyeyim. Yani 2 hafta. Yani her şey bu 2 haftada çözülecek bu düğüm. Allah korusun bir düşersek 2016-17 sezonunda olduğu gibi bir bakıp çıkma şansımız yok. Eğer düşersek günümüz hep aşağıya olur. Aşağıya giderse Eskişehir'in durumuna kadar düşebiliriz. O zaman çok pişman oluruz. Vicdanımız hakikaten sızlar. Bugün gelmediğimize, destek vermediğimize, ama son pişmanlık fayda vermez. Bu zaman o zaman değil. Lütfen herkesi son pişmanlığa düşmemeye davet ediyorum.
abi değerli yorumlar için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
İnşallah dediğimiz gibi 3 puan bizim olur.
İnşallah kolay gelsin.
Evet sevgili izleyenler, maça artık başlamasına çok kısa bir süre kaldı. Demirguru Sivasspor için hayati önem taşıyan bir karşılaşma. Mutlaka 3 puan almamız gerekiyor. Kadroları tekrar hatırlatacak olursak Sivasspor kalede Ali Şaşal Vural'la maça başlayacak. Savunmanın sağında Murat Paluli, solunda Uğur Çiftçi oynayacak. Stoper ikilisi Gutas ve Caner Osman Paşa, orta saha üçlüsünde Hakan Arslan, Ulvesat ve Haris Harisis görev yapacak.
Hücum hattında da Erdoğan Yeşilyurt, Samuel Sainz ve Leke James görev yapacak diyelim ve maç sonrası inşallah güzel haberlerle karşınızda oluruz.